Geldi geldi.
Olmaz. Gönlüm sana sahip.
Tabii ben de video çekeceğim.
Evet arkadaşlar şu anda biz bir...
Evet arkadaşlar.
Evet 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 arkadaşlar burada video çekiyorum.
Ne oldu?
Evet ben de video çekiyorum.
Havaya
Şu anda arkadaşlar terliğim havaya uçtu arkadaşlar şu anda. Şu anda Sena da çekiyor arkadaşlar. Ona da ona da aşağıda abone olmayı unutmayın. Şimdi lan terliğimi verin. Hadi bakalım terliğimi alalım.
Oğlum her yere gittiğimizde, her yere gittiğimizde bir yere çekilelim.
Ya bir de terliğim burada Allah Allah. Oğlum bir sus Kerem ya.
Bak, bakın kendini giyiyor.
Arkadaş çektim. Bir dakika arkadaşlar. Efendim. Tamam tamam zaten ter... Bir şey söyleyeceğim. Zaten biz video çekiyoruz.
Yok, çok iyi oldu video.
Haydi bismillah arkadaşlar şu anda e, bir dakika arkadaşlar şu anda e, iyi diyoruz ha.
Bak asansör belediye geldi.
Oğlum geliyoruz ya Allah Allah.
Çarptı asansörü. Geldi.
Hadi gel.
Aynen oradayız zaten.
Hadi gel.
Üçüncü kat.
Evet. Ve arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte oğlum bu ne lan? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi bir tane ee, herhalde böyle arkadaşlar siz beni görüyorsunuz mu? Evet.
Anneyi görüyorlar şu an.
<laughs> Arkadaşlar aynayı görüyorum. Arkadaşlar arkamda ayna var, görüyorsunuz mu? Bir dakika. Arkadaşlar arkamda ayna var, biliyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Oğlum. Oğlum sen bizi nereye bırakıyorsun lan? Oğlum biz senden büyüğüz. Büyüklere bırakılmaz lan. Evet arkadaşlar bu arada ben dokuz yaşındayım. Ş- şimdi Kerem
Evet arkadaşlar şimdi yedi yaşındaki biri bizi bırakıyor.
ve arkadaşlar sonra da bir tane şöyle bir şey oldu arkadaşlar.
Yani o yedi yaşında yani
Evet. E, e, bu, bu adam tam yedi yaşında.
arkadaşlar yani bu imkansız.
Şu anda Kerem tam yedi yaşında. Şu anda Kerem tam yedi yaşında şöyle. Şöyle tam
Evet yedi yaşında.
şu anda arkadaşlar.
Haberlere çıkıyorsunuz. Oğlum çıkın ya.
Evet haberlere çıkıyorsun. Şu anda seni çekiyoruz.
Oğlum çıkın. Ben çıkıyorum.
Oğlum sana ne çekiyor?
Oğlum çık.
Allah Allah.
Seveyim mi videoyu?
Efendim? Oo, telefonumu da aldım bak.
Biz gel. Biz çağırdık.
İşte arkadaşlar bu da benim şu anda.
Biz çağırdık seni ama.
Ben şu anda video.
Bunu da aldık.
Ben şu anda video çekiyoruz.
Bu arada şu an sadece ağzını çekiyorsun.
Stop.
Kendim.
Diyor ben kendim çekiyorum. Wow. Arkadaşlar şu anda ee, şu anda gözümü kapatacağım. Arkadaşlar siz benim gözümü ee, siyah mı gördünüz, yorumlara yazın bakalım. Aa bitti bitti.
Sen gel buraya olur mu?
Şey biz gidiyoruz, annemiz çağırıyor. Biz gidiyoruz, annemiz çağırıyor. Tamam hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Aa Bade de burada. Şu Bade gelecek mi?
Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Bilmiyorum ne dediğini.
Hayır gelir. Evet arkadaşlar şu anda kendimi çekiyorum. Evet şu anda bir dakika. Arkadaşlar.
Evet.
Şu anda arkadaşlar.
Yanlışlıkla seni çektim.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. iki, üç, üç, iki. Ana olmadı bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar açıldı. Çünkü bu bizim tabii ki e, bir dakika. Çünkü bu bizim tam bir kapı şifresimiz.
Evet arkadaşlar.
Bizim tam kapı şifresimiz evet. Şu anda hemen geliyoruz. Şu anda arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar sıfırıncı kata gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu anda şu anda arkadaşlar.
Sıfıra gidiyoruz. Sıfıra. Şimdi aynada beni görüyorsunuz.
Ve şimdi beni de görüyorsunuz.
A- aynada beni görüyorsunuz.
Arkadaşlar hatta siz beni görüyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi yanımda arkadaşım var.
Siz beni şurada aynada görüyorsunuz.
O da video çekiyor.
Evet şu anda ben...
Video içine video.
Evet ikimiz de video çekiyoruz.
<laughs> Video içine video.
Çünkü biz kameraman çek.
Videomuz.
Bir dakika arkadaşlar.
Bakın bu e, şu anda apartmandayız. Burada da bodrum var.